Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eda Demirden, doğru yerdesiniz. Bugün sizin için yine harika bir video hazırladım. Bugün biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümü arkadaşlar. Kutlu olsun. İyi ki bu ülkede yaşıyorum. İyi ki bu ülkenin vatandaşıyım ve iyi ki bu topraklarda yaşıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Bu mutluluğu sizlerle beraber paylaşıyorum. Bugün bu yüzden böyle bir konsept hazırladım. Ve bugün özellikle Cumhuriyetimizle ilgili başarılı kadınlarımızı konuşacağız. Ben biraz size kendi hayatımdan bahsetmek istiyorum. Eda Demirden nasıl ilerledi, nasıl başladı, fitness'a nasıl başladım, benim fitness yolculuğum nasıldı? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Umarım video konusu ilginizi çekmiştir. Video konusu ilginizi çektiyse lütfen izlemeye devam edin.
Elin üstümde, kokun aklımda, bedenim şimdi ateş altında, kolum omzunda ya da boynunda.
Arkadaşlar ben her şeyden önce kadınlar olarak hem fiziksel olarak hem de mental olarak güçlü olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu videoda hem size ilham olabilecek birkaç tarihi figürden bahsedeceğim hem de güçlü kalmanın önemini konuşacağız. Ayrıca benim spor yolculuğumun bu ilham verici hikayelerle nasıl birleştiğini sizler de göreceksiniz. Eğer sizler de kendi yolculuğunuzda daha güçlü ve kararlı olmak istiyorsanız bu videoyu izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi Cumhuriyet ruhunu hep birlikte harekete geçirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber kadınlarımıza gerçekten önemli haklar tanındı. En önemli haklardan bir tanesi de seçme ve seçilme hakkıdır. Kadınlarımızın bu alanda kendini göstermesi ve güçlü olması tabii ki Cumhuriyetimizin kuruluşuyla beraber aslında kendini göstermiştir. Dolayısıyla Cumhuriyetimizin kurulması kadınlarımızın gücü açısından bakıldığında atılmış olan en önemli adımdır. Burada Cumhuriyet kadını olmanın önemine biraz ışık tutmak istiyorum. Cumhuriyet kadını olmak arkadaşlar sadece spor için değil, aynı zamanda sanat, iş dünyası gibi farklı alanlarda da aslında kendini gösteriyor. Biliyorsunuz bizim ülkemizde hem iş kadını olan, hem sporla uğraşan hem de sanatla uğraşan gerçekten önemli duayenler var. Peki Cumhuriyet ruhu benim için ne ifade ediyor? Aslında bu gerçekten çok karmaşık bir duygu ama şunu bilmenizi isterim ki Atatürk biliyorsunuz Selanik'te doğdu, yani Yunanistan'da doğdu ve Yunanistan topraklarından aslında Türkiye'ye geldi. Ben de öyleyim. Yani benim anne kökenim Yunanistan göçmenidir biliyorsunuz. Daha sonradan biz İstanbul'a geldik. Dolayısıyla aslında Atatürk'ün memleketini paylaşmaktan son derece onurlu ve mutluyum. Peki Cumhuriyet ruhu benim için ne ifade ediyor? Aslında ben bunu milli takımda o kadar yoğun bir şekilde hissettim ki bunu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Yani milli takım ruhunu arkadaşlar o formayı giydiğiniz andan itibaren aslında hissetmeye başlıyorsunuz. O anda hani normal şartlarda diyettesinizdir, işte canınız bir şey istiyordur, açsınızdır ya da susuzsunuzdur. Ama o milli takım formasını giydiğim andan itibaren aslında bütün bunların hepsi önemini yitirdi. Orada sadece birlikte olan insanlar, birlikte yola çıkan bu insanlar aslında birbirlerine destek olmak için, birbirlerine yardımcı olmak için oradalar.
Bu gerçekten çok önemli bir duygu. Yani bu milli takım ruhunu aslında herkesin yaşamasını çok çok isterim. İnşallah sizler de yaşarsınız bir gün böyle bir şey olursa. Burada insanların belli bir amaç için toplanması ve orada İstiklal Marşı'nı okutmanın vermiş olduğu gurur aslında hiçbir şeyle denk değil arkadaşlar. Ve yolda giderken mesela İstiklal Marşı'nı dinliyorsunuz, işte orada bakıyorsunuz herkes al bayraklar giymiş şekilde oluyor. O bambaşka bir duygu. Anlatmak, yani kelimelerin ifade edemediği bir mutluluk. Bunu gerçekten orada yaşamak ve orada bu insanlarla birlikte bulunmak inanılmaz bir duygu. İnşallah sizler de böyle bir duyguyu yaşarsınız. Dolayısıyla arkadaşlar Cumhuriyet ruhu bende böyle bir duyguyu harekete geçiriyor. Gerçekten milliyetçilik duygularını harekete geçiriyor. Ben şimdi öğrenci hazırlarken biliyorsunuz Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Şampiyonası milli takım seçmelerinde öğrencilerimi hazırlıyorum. Bu milli takım seçmelerinin aslında önemini onlara anlatıyorum. Burada yarışmanın ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini ve ne kadar güçlü bir şey olduğunu anlatıyorum. Ve sıfırdan, yani hiç sporculuk kariyeri olmayan ve sıfırdan kendini geliştirip bu alanda yarışma isteği olan birçok kişiye aslında önderlik yaptığım için de gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Ve tabii ki öğrencilerimle de gurur duyuyorum. Orada Türkiye'yi temsil ederken gerçekten hani bazen gözlerim doluyor ve kendimi tutamıyorum. Onların kazanmış olduğu başarılar gerçekten benim için de çok değerli. Hani onlar belki 3 seviniyorsa, 5 seviniyorsa ben 100 seviniyorum arkadaşlar. O kadar mutlu oluyorum. Ve inanın bana hani bir sporcu olarak evet gerçekten çok önemli bir şey başarmak, kupa madalya almak gerçekten çok değerli bir duygu. Ama bir noktada bir antrenör olarak sizin öğrencinizin böyle bir başarıyla karşınıza gelmesi aslında bambaşka, tarifi yok. Cumhuriyetten bahsetmemiz gerekirse, Cumhuriyet sadece bir yönetim şekli değildir biliyorsunuz. Kadınlarımızın gücünü, azmini ve topluma katkılarını destekleyen en önemli dönüm noktalarından biridir. Ben de bugün spor ve müzikle dolu hayatımda aslında bu ruhu nasıl yaşadığımı sizlerle paylaşmak istiyorum ve neler geçiyor aklımdan bugün bunları konuşuyoruz. Peki şimdi tarihten ilham alan bu güçlü kadın figürlerini biraz inceleyelim. Bazı örnekler vermek istiyorum arkadaşlar. Birinci örneğim Halide Edip Adıvar. Sizin de bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in öncü kadınlarından bir tanesi. Biliyorsunuz ki Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı'ndaki rolü gerçekten çok önemli. Azmi ve kararlılığıyla gerçekten örnek gösterilmesi gereken çok önemli bir isimdir. Bunun dışında Sabiha Gökçen var arkadaşlar. Şu anki havaalanının ismidir aynı zamanda. Sabiha Gökçen dünyanın ilk kadın savaş pilotu. Bu örnekten de anlayacağınız gibi aslında güçlü kadınların rolü burada çok büyük ve Sabiha Gökçen sayesinde ondan ilham alan yüz binlerce kadın oldu, milyonlarca kadın oldu ve bizler de tabii ki ondan örnek alıyoruz. Her Sabiha Gökçen Havalimanı'na gittiğimde oranın ambiyansı, oranın ruhu benim cumhuriyetçilik ruhumu harekete geçiriyor arkadaşlar. Bu yüzden Sabiha Gökçen'in önemi de burada çok büyüktür. Başka bir önemli isim Afet İnan. Afet İnan bildiğiniz gibi Atatürk'ün yakın çalışma arkadaşıdır.
Ve Türkiye'de kadın hakları mücadelesi dediğimiz zaman ilk aklımıza gelmesi gereken isimdir. Bu örneklerden de anlaşılacağı gibi kadınların burada önemi çok büyüktür arkadaşlar. Bizim kadınlarımızın elde etmiş oldukları bu önemli başarılar aslında bizlere de ışık tutuyor ve dolayısıyla tabii ki cumhuriyetçilik ruhumuzu aslında onlardan alıyoruz. Örneğin Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı'ndaki bu cesareti ve kararlılığı bana kendi hedeflerim için her zaman daha fazla çalışmam gerektiğini anlatan çok önemli bir şeydir. Bugün tarihte bu kadar güçlü durup hedeflerini gerçekleştirmiş bu kadınlarla beraber ben de onlardan ilham alıp kendi hedeflerimi ve amaçlarımı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Peki kadınların spordaki yeri nedir? Cumhuriyetin kurulmasıyla beraber kadınların spora aktif olarak katılımının daha fazla arttığından bahsedebiliriz. Biliyorsunuz ki sporun öneminden aslında her videoda bahsediyorum. Bu videoda da bahsetmeye devam edeceğim. Fitness benim hayatımı değiştirdi. Fitness yapmadan önce evet normal bir fiziğim vardı ama konu sadece fizikle de alakalı değil. Konu mental bir konu arkadaşlar. Fitness benim hayatımı komple değiştirdi. Bana bambaşka bir çevre kazandırdı. Fitness sayesinde tanışmak istediğim insanlarla tanışabiliyorum. Bir yere gittiğim zaman Eda hocam tarzında hitaplarla karşılaşabiliyorum. İnsanlar benim fikirlerimi ve düşüncelerimi merak ederken bana sorular sorabiliyorlar ve kendi öğrencilerimin yaşamış oldukları başarıları deneyimliyorum. Kendi başarılarımı deneyimliyorum ve fitness bana her zaman daha iyisinin mümkün olduğunu, aynada gördüğüm görüntüden yetinmemem gerektiğini öğretti. Bu cumhuriyetçilik ruhuyla beraber ve bu tabii ki milli takım ruhuyla beraber insanlara yardımcı olmanın önemini bana öğretti. Dolayısıyla fitness bana çok güzel şeyler kattı arkadaşlar. Spor gerçekten çok değerli, çok önemli bir şey. O yüzden spor yapmak için yeterli vaktiniz varsa ve bunun için yeterli altyapınız varsa, eğer sakat değilseniz, eğer bir bedensel engeliniz yoksa, ki bedensel engelli olan insanlar için bile ben sporu tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir durumunuz yoksa mutlaka ama mutlaka sporla iç içe olmalısınız. Çünkü her şeyden önce bu sizin sağlığınız ve sağlık için spor çok önemlidir arkadaşlar. Spor yapmak sizlere disiplin ve dayanıklılık katacaktır. Disiplin gerçekten çok önemli bir şey. Ne iş yaparsanız yapın, bu sadece spor için de değil. Sporla uğraşmak sizin belli bir saat aralığında uyanmanızı, belli bir saat aralığında uyumanızı, daha düzenli bir şekilde yemek yemenizi ve antrenmanlara gitmenizi de kapsıyor. Dolayısıyla sizin hayatınızı aslında daha düzenli hale getiriyor. Ve bu da sizi daha disiplinli bir birey yapıyor. Bugün sizler için çok güzel bir sürpriz hazırladım arkadaşlar. Bugün antrenmana gideceğim ve bugün bu cumhuriyetçilik ruhuyla beraber çok güzel bir antrenman yapmak istiyorum. Dolayısıyla ben yapacağım antrenmanı şuraya bırakıyorum. Ben bugün full body yapmak istiyorum. Eğer benim gibi full body yapmak ve bütün vücudunu çalıştırmak isteyen, tam bir cumhuriyet ruhuyla hareket etmek isteyen ve bugün gerçekten iyi bir antrenman çıkartmak isteyen kişiler varsa Bu antrenmanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benden size hediye olarak gelsin. Şunu bilmelisiniz ki güçlü olmak sadece fiziksel özelliklerle alakalı bir durum değildir. Güçlü olmak aynı zamanda düştüğünüz zaman ayağa kalkmak gerektiğini de içerir ve dolayısıyla aslında günümüzde birçok kadının ne kadar güçlü olduğunu sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer bu videoyu izleyen kadınlar da varsa sizlerin de ne kadar güçlü olduğuna eminim. Her şeyden önce siz şu anda ayaktasınız. Belki çalışıyorsunuz, belki okula gidiyorsunuz. Ama gerçekten Türkiye şartlarında, özellikle ekonomik şartlarda şu anda ayakta kalmak oldukça zorken, özellikle bir de sporla ilgileniyorsanız siz gerçekten zengin bir bireysiniz arkadaşlar. Sahip olduğunuz güzel şeylerin farkına varın. Sağlığınızı, ailenizi, sevdiğiniz insanları, spor yapabilme becerinizi, fiziksel olarak bütünlüğünüzü, bunların hepsini önemseyin ve dolayısıyla sizden daha kötü olan insanların durumlarına da bir bakın. Dolayısıyla her gün şükretmek ve her gün hayatımızda bir şeylere dua etmek için gerekli vaktimiz varken biz bu vakti doğru bir şekilde değerlendirmeliyiz. Cumhuriyetin kadına verdiği önemi anlatmaya çalıştım bu videoda arkadaşlar. Neden bunu söylemek istedim? Çünkü Cumhuriyetin kurulmasıyla beraber aslında kadınlarımızın hakları daha fazla artmış oldu ve kadınlarımızı ne kadar önemsediğini biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlarımıza tanımış olduğu aslında birçok hak var. Bu anlamda baktığınızda Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber aslında ne kadar şanslı bireyler olduğumuzu, bu topraklarda yaşadığımız için, böyle bir halka sahip olduğumuz için, böyle bir ruha sahip olduğumuz için ne kadar değerli olduğumuzu görebilirsiniz. Cumhuriyetin bize kazandırmış olduğu en önemli şeylerden bir tanesi de kadınlarımıza olan inançtır. Ben kendi yolculuğumda bu inançla beraber hareket ediyorum. Siz de hayalleriniz varsa bu hayallere sarılın ve bu hayallerin peşini bırakmayın. Cumhuriyetin ışığını ancak böyle yansıtabiliriz. Ben kendi yolculuğumdan da size kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında benim fitness'a girişimi birçok videoda anlatıyorum biliyorsunuz. Burada tekrar üzerinden hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Şöyle, benim fitness'a girişim biliyorsunuz, ben bir spor salonuna giderken, yani orada antrenman yaparken böyle, oraya birinin geldiğini ve insanların ona olan ilgisini gösterdiğini, işte yarışmacı olduğunu öğrendiğimi bahsetmiştim size bunları. Ve ardından aslında ben de şöyle bir şey söyledim oradaki antrenör arkadaşlara. Dedim ki işte ben de yarışmak istiyorum, ne var ki yani işte ben de yapabilirim, hani o bir erkek, ben bir kadınım ama o bir erkek ama ben de bunu başarabilirim bir kadın olarak demiştim. Çünkü evet, o bunları başarmış bir erkek olarak atletik fizikte yarışıyordu bu arada. Ben de işte bikini fitness gibi bir alanda yarışabilirim tarzında bir yorumda bulunmuştum. Sonra onlar bana gülmüştü. Bunu birkaç videoda söyledim bu şekilde. Onlar benimle gülüp biraz böyle dalga geçer gibi konuştukları için ben de biraz üzülmüştüm açıkçası. Dışarı çıkmıştım, ağlamıştım filan. Sonrasında gidip kendime bir tane poz hocası buldum arkadaşlar. O poz hocasının kapısını çaldım. Dedim ki işte merhaba hocam, ben işte yarışmak istiyorum. İşte poz öğrenmek istiyorum filan. Sonra hoca sağ olsun bana yardımcı oldu. Dedi ki işte madem biriyle hazırlanmıyorsun, bir antrenörün olması gerekiyor yarışmaya hazırlanmak için filan.
Sonrasında hem poz derslerimi verdi, hem antrenman programımı yazdı, hem beslenme konusunda yardımcı oldu ve ben yarıştım arkadaşlar. İlk yarışımda 3. oldum. Tekrar yarışmaya karar verdim. 6 ay sonrasında biliyorsunuz Türkiye Şampiyonaları senede 2 kere düzenleniyor ve o zaman Türkiye şampiyonu olmuştum. Burada aslında şunu söylemek istiyorum. Hem burada antrenör seçiminiz oldukça önemli. Bu ayrı bir konu. Hem de sizin mental olarak aslında bir isteğiniz olması gerçekten çok önemli. Yani çünkü bir şey istediğinizde bunun için gerçekten çaba sarf edebiliyorsunuz ama işte arkadaşlarınızın gazıyla ya da işte başka sebeplerle bir şeyleri yapmak istediğinizde aslında yeterli başarıyı gösteremeyebiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı eğer bir şeyi gerçekten istiyorsanız ve kafanızda bunun sebeplerini iyi bir şekilde oluşturduysanız bu sebeplere ulaşmak için önünüze engel koymamanız gerekiyor. Ben mesela bir yarış hazırlığında şöyle söyleyeyim, bana hep söylüyorlar işte hocam ben işte okuyorum ya da işte çalışıyorum, yarış hazırlığındayım ama işte antrenman yapacak vaktim yok, çok yorgunum falan. Arkadaşlar ben Starbucks'ta vardiya müdürlüğü yapıyordum. İşten çıkıyordum. Scotty ile, o zaman Scotty vardı biliyorsunuz, motorlar var ya. Motorcunun arkasına atlayıp buradan ta karşıya geçiyordum. Bir saat yol sürüyordu. Bir de trafiğin içerisinde düşünün. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorduk. Çünkü antrenmana geç kalamazdım. Ardından antrenmana giriyordum. 1 saat, 1,5 saat bir de üzerine poz çalışıyordum. Gık demiyordum bakın, gık demiyordum. Ve oradan çıkıp aç be aç eve geliyordum gene Scotty ile. <laughs> Ardından yemeğimi yapıyordum. Yemeğimi yiyordum ve uyuyordum. Uyandıktan sonra sabah tekrar işe gidiyordum. Mağazayı açıyordum. Çalışanlarım geliyordu. Tekrar kahve yapıyorduk falan filan. Yani ben böyle bir temponun içerisinde arkadaşlar bir ay iki ay değil aylarca çalıştım. Yani ben Starbucks'ta 1,5 sene falan çalıştım ve ben bu süre zarfında 2 kere milli oldum. Onun dışındaki yarışmalarımı düşünün, Türkiye şampiyonlarımı düşünün, ekstra yarışmaları düşünün. Bir sürü yarış yaptım ve buna rağmen gık demedim. Yani burada aslında şunu anlamanız gerekiyor. Kadınlar gerçekten güçlüdür arkadaşlar. İçinizdeki potansiyeli farkına varın. Ve dolayısıyla böyle bir potansiyel varken kendinizi küçük görmekten lütfen vazgeçin. İşte ben yapamam, edemem, bunun üzerine gidemem, bu yarışı kazanamam tarzında düşüncelerden lütfen çıkın. Evet doğru, bana şöyle şeyler de geliyor arkadaşlar işte ama işte benim rakiplerim işte şu şu ürünleri kullanıyor, işte steroid alıyor, işte ben onlarla boy ölçüşemem, yarışamam tarzında şeyler de geliyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Siz steroid kullanmıyor olabilirsiniz ama yine de yarışmak istiyor olabilirsiniz. Bu gayet anlaşılabilir bir şey. Ama siz steroid kullanmıyorsanız ve onlar kullanıyorsa o zaman siz onun üzerine koymanız gerekiyor. Neyle koyacaksınız? Antrenman şiddetinizle koyacaksınız.
Neyle koyacaksınız? İşte kardiyolarınızla koyacaksınız. Neyle koyacaksınız? Beslenmenizle koyacaksınız. Yani ne demek istiyorum? Onlardan daha iyi diyet yapacaksınız. Onlardan daha fazla poz çalışacaksınız. Onlardan daha fazla antrenman yapacaksınız ve onlardan daha iyi dinleneceksiniz. Bütün bunları yaptığınız takdirde arkadaşlar sizler de onlar gibi yarışa hazırlanırsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir içerik hazırladım. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Ben bugün hemen bu videoyu çektim. Şu anda saat 5 civarında. Bu videoyu hemen alıyorum, editliyorum ve kanalda paylaşıyorum. Muhtemelen akşam saatlerinde sizlerle olur. Çünkü bu videoyu bugün paylaşmak istiyorum. Biraz geç bir saat oldu ama ancak videoyu tamamlayabildim. Anlayışınıza sığınıyorum. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Eğer bu video bir şekilde karşınıza çıktıysa ve beni tanımıyorsanız lütfen diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız videoya bir like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı okuyorum. Ve kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiye minnettarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok anlayamazsın, çoktan vardım, durduramazsın. Hayır, benimle aşık atamazsın. Koşma da boşuna, yakalayamazsın. Çekil yolumdan, vaktimi çalma. Gucci'm şimdi gaz pedalında. Kalemim bende, yazdım çokça, bu da olacak. Listede apta, Eda listede apta şimdi. Fragmandı öncesi, haterlarım takipçimdi. Gizli gizli dinliyor beni. Eda listede apta şimdi. Fragmandı öncesi, haterlarım takipçimdi. Gizli gizli dinliyor beni. Eda listede fragmandı, haterlarım.